Hi YouTube. Evet, kapıyı iki kere tıklatma. <laughs> Niye böyle yaptım bilmiyorum. İkinci bölümüne hoş geldiniz diyorum. Bir küçük bir ses ayarları yapacağım. Önceki yayında, önceki bölümde daha doğrusu ana ses full olsun da. Bu ne bilmiyorum. Bunu da yükseltelim. Sanırım böyle daha iyi gibi oldu. Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyorum. İkinci bölümüne kapıyı iki kere tıklatma. Neler oldu? Hafif bir giriş yaptık. 15 dakikalık bir şeydi zaten. Bizim ismimiz, ana karakterimiz Jessica. Kızım ismi Chloe. Chloe bizden nefret ediyor. Onu ikinci velayetini almışız. Deneme velayeti gibi bir şey sanırım. Ondan almışız. Ama kızımız ondan nefret ettiğimizi düşünüyor. Onu yine terk edeceğimizi düşünüyor ve evden gitmek istiyor. Garip bir şekilde de evde elektrikler kesik. Kızımızın içine şeytan girmiş gibi davranıyor. Ne olacak, ne bitecek bilmiyorum. Ben en son dün gece <laughs> oynadığımda saat 1 sularıydı. Bayağı bir elim <laughs> ayağım titremişti dedim. Bunu gece oynamıyorum. Gündüz oynayacağım. Bakalım nasıl olacak? Heyecanla giriyoruz oyuna. Beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım. Aslında gece oynamak daha iyi ışık açısından. Çünkü hani ekrana yansıyor falan. <laughs> Ama gündüz de daha az gerilim oluyor diye söyleyebilirim tabii bunu. Evet. Burada kalmıştık. Ay teyze merhaba. Işığım yok. <gasps> Ay bismillah, Allah belanı. Daha gol bir bismillah. Evet, bu geçici velayeti almıştık. Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan gelen belge. 2 Eylül 2016'da gelmiş. Denemelik velayetini almışız. Chloe N. Webby'nin. Bizim ismimiz de Jessica. Webby Thomas. Acaba ikinci evliliğimiz falan mı? Yok, ilk evliliğimiz mi? Nasıl oluyor bilmiyorum şu an. Heh, tamam. Oyunun şeyi biraz açacağım ya parlaklığı. Daha iyi oldu. Tamam, biz en son kapı biraz geç açılıyor. Benden korkan senin gibi olsun. Tek tek.
Bakın kızımız burada. Chloe! Beni yine terk edeceksin değil mi? Senin çıkarcı sürtük. Yalnız bu seste bir sıkıntı var arkadaşlar. Ana sesi azıcık düşüreceğim. Ya da şunu düşüreyim azıcık. Yani şöyle bence. Chloe hayır. Chloe! Kapıyı açar mısın tatlım? Lütfen. Ya Chloe niye böyle yapıyorsun? Ben şimşekten çok korkarım. Allah'ın cezası kızım. Bakmıyor abi. Allah kitap aşkına. Help me! Ya basit bir oyundan ne kadar korkabilirim ki? Chloe? Ne yapacak? Gelip bizi mi yiyecek yani? Ne yapacak? Çarpacak mı? Tamam. En kötü dua falan okuruz yani. İki elhem bir kulhu muydu neydi? Onu okuruz yani. Ne olacak yani? Kızın içinde ne varsa çıkartırız. Ananı! Abi çok gerilim var. Çok gerilim var. Bu lanet olasıca ses kapanacak mı artık? Rica ediyorum bağırmama Ece. Bakmayacağım telefona abi. Abi telefona bakmıyorum. Şuraya gireyim. Neden ışıkları kapattın? Senden nefret ediyorum. Evladım ben kapatmadım ışıkları ya. Keşke benim kapatmadığımı anlasan. Vallahi billahi ben kapatmadım ya. Yok abi oralara gitmeyeceğim. Şu kapıyı keşke kapatsaydık. Ben bir kapıyı kapatayım mı? Şurada bir not var. Tamam. Chloe'nin günlüğü 10 Ekim 2016. Ha, bunu okumuştuk geçen bölümde de. Annem olmayı uygun değil, beni tekrar geri göndermek istiyor. Buna eminim falan diyordu. Sanırım evde açık olmayan kapıları mı açıyoruz? Abi bu kapı çekme çok sıkıntı. Ben aksiyon anında bu kapıyı böyle çekecek miyim? Ha, burası benim.
Geldiğim oda. Yani. Chloe. Yani diyeceksiniz ki neden sürekli Chloe diyorsun bilmiyorum. <laughs> Korku anında Chloe'den başka ne denebilir? Burası hala kilitli. Anlık çığlık atarsam İyi ki gece oynamıyorum ama bu oyunu. Öyle bir özellik de var. Yerdeki kan mı? Chloe. Annesinin minnoşu. Ya aynadan keşke kendimizi... Biz neyiz? Biz yok muyuz aslında? Neden aynada kendimi göremiyorum? Bence o yapılabilirdi. Bence hiç ses yapmayalım. Bir şeyler fırlat. Yok yok. Annesi yok. Anne yok. Ay gerildim. Region 12 Ekim 2016. Bir çocuk daha kayboldu. Bölgenin yerlilerinden bir oğlan çocuk son haftalarda kayıplara karışan çocuklardan sadece biri. En son arkadaşlarıyla zil çalıp kaçma oyunu oynarken görüldü. Daha fazlası için 19. sayfaya bakın. Yine çocuk kaybolmuş. Bu zaten bu oyunda da hani şey var. Bu cadılı olaylara falan dayanıyor yani. Yağmurlu hava. Büyük ev. Zil çalıyor. Chloe, anneni almaya mı geliyorsun tatlışkom? El izleri. Yani korkunun ecele faydası yok. Gideceğiz. Chloe kızım. Oyunda kaçma falan bir şey. Reçete, metadon, tablete en az 300 mg su, portakal suyu veya alkolsüz bir turunçgil içecekleri eritin. Tablet suyun içinde eridiğinde derhal için. Bayan Jessica ve bir Thomas. Hap mı alıyoruz biz? Neden? Niçin? Yani ne? Niye?
Annemiz rahatsız mı acaba? Psikolojik sorunları mı var? Yani böyle bir evlatla tabii ki de eminim. Ay anlık sanki böyle çığlık atacakmışım gibi, önüme bir şey koşacakmış gibi hissediyorum. O yüzden bunları kilitli dolap. Buralarda çok bakmak istemiyorum. Aynalar diye bir film vardı, belki bilirsiniz. Bunlar hep polisiye gerilim herhalde. Kayıp çocuk. 9 yaşında bir oğlan çocuğu. Boyu 1.24 mü? 124 mü? 1.24 galiba. Her neyse. Evet. Bunlar hep gerilimler. Saç rengi kahverengi. Kaybolma tarihi pazartesi 10 Ekim 2016. Son görüldüğünde beyaz tişört üzerinde bordo kazak ve beyaz ayakkabıyla kot pantolon giyiyordu. Herhangi bir bilgiye sahipseniz lütfen şu numaraları arayın. 0 3 032 20 881 veya 345 54 436. Anladım. Duydunuz. Haber verirsiniz. Kayıp çocuk diyor. Şu ışıkları bence bir şey olacak. Acaba dur, oynanma seçeneklerinde şey var mı mesela? Ben şeyi merak ediyorum. Kaçma falan. Yok. Gördüğünüz üzere herhalde nişangan falan bir şey mi fırlatacağım acaba? Mesela Ömer koşmayı aç kapa. Koşma açık. Çömelme açık olsun. Mesela ben eğik gezmek istiyorum abi. Ama gezemiyorum. Chloe boynun devrilsin kızım. Ya girmek zorunda mıyım? Girmesem olmuyor mu?
Kaç dakika olmuş bir bakalım mı? Evet, 12 dakika olmuş. <laughs> Bu oyun böyle 15-20 dakikalarla gidecek. <gasps> Ay! Allah belanı! Bileydim, şimdi durdururdum. Chloe. Chloe'nin günlüğü 31 Ekim 2016. Dün bulduğum o ayin saçmalığıyla uğraştıktan sonra gece bir rüya gördüm. Al işte ben diyorum. 3 kulhu bir elhem. Aslında tam olarak rüya denemez. Daha çok bir anıyı yeniden yaşamak gibiydi. Önümde korkunç bir kapı açılmıştı. Kapının üzerindeki ödümü koparan bir keçi kafası vardı. Haberleri kayıp çocuklar kapının hemen dışında bekliyordu ve ben de kapıyı çalmayın diye bağırıyordum. İki tane gümbürtü duydum ve sonra kan ter içinde uyandım. Altı üstü bir rüya olduğunu ve Baba Yaga muhabbetinde saçmalık olduğunu biliyorum ama yine de çok gerçek. Bu Baba Yaga muhabbetini sanki ben filmde daha duymuşum. Baba Yaga, Baba Yaga diye kötü ruhumsu bir şey var. Sanırım Chloe bir alamete karıştı ve ben bu alametten bu kızı nasıl kopartacağım? Hiçbir fikrim yok şu an. Chloe! Abi ama ben daralıyorum. Tamam anlaşalım, bu oyun... Allah kitap aşkına ne olur bak. Ne olur. Uyuşturucu bağımlısı dedim. Bu kelimeden nefret ediyorum ama gerçek bundan ibaret. Çok kötüydüm ve sana bakabilecek başka biri daha güvende olacağını düşündüm. Seni almak için daha önce gelmeye çalıştım ama izin vermediler. Hazır olmadığımı söylediler. Ama şimdi hazırım. Seni seviyorum Chloe. Şimdi Chloe bu notu kime yazdı? Niye yazdı? Seni almaya geliyorum diye. Bir alamete karıştı. Acaba alameti almaya mı gidiyor? Sanki böyle şunu düşünüyorum. 3 kulhu bir elhem yetmeyecek gibi bir his geliyor içime. Bu bize baktığı yer. Bana buradan bakıyordu. Aynen oldu. Jess ve Chloe. Jess kim abi? Ha biziz Jessica. Jess biziz. Bu ne? Kola içmiş. Ayıp. Sakın korkma Kübra. Kübra gündüz vakti. Sakın korkma. Nereye gidebilir ki? En fazla nereye gidebilir?
Abi. Allah aşkına. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ay geliyor, vallahi geliyor, bir şey geliyor. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım şu an? Açmayacağım. Açmayacağım. Ne oluyor lan? Burada birim var. Gerizekalı, günaydın. Ben gidiyorum. Mal. Annen de senin yüzünden ölecek şimdi. Salak. Burada biri mi var diyor. Aptal. Abi help me. Nereye gideceğimi de bilmiyorum şu an. Elim ayağım titredi. Nefes alacak ortam yok. Help me. Kızım beni öldürmek istiyor. İmdat. Yani mecbur yukarı çıkacağız. Okey. Tamam. Anladım abi. Bir oturalım, bir sakinleyelim şurada. Telefona cevap da veremiyoruz. Asıl saçmalık burada bence. Hani Chloe burada birim var lan, ne oluyor diyor. Ama aptal. Burada annen ölümle cebelleşiyor. Yani bir alametle ben uğraşıyorum. Niye yani? Neden yani? Ne sebepten ötürü? Yani. Aslında 17 dakika olmuş. Bence ilk bölümler böyle 17 dakika falan olsun. Çok tatlı, minnoş bence. Bence 17 dakikalık bir video harika. Ben çünkü çok geniş. Şimdi diyeceksiniz ki ne ilerledik? Bence çok ilerledik. En azından Chloe'nin yani evladımızın bir alamete karıştığını biliyoruz. Mükemmel bir şey bence. Bence burada kalan benim kalp riski sorunum var. <laughs> Tamam, şakaydı bu. Ama bu bölüm bence 17 dakika olsun. Hatta 18 dakika oluyor. An itibariyle olsun, öyle kapatayım. Evet, 18 dakika. Aynen. Arkadaşlar <laughs> izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Kızımızı alametten kurtarmaya devam edeceğiz. Ben inanıyorum. İkinci bölümde şimdilik sonuna geldik. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın. Hadi bakalım.